Günaydın çiçeklerim. yirmi dört Nisan gününden bildiriyorum efendim. Biliyorsunuz ki dün, yani yirmi üç Nisan'da deprem oldu. İstanbul'da çok şiddetliydi gerçekten çiçeklerim. Çok şiddetliydi yani ee, tek sevinebildiğim noktası hani saniye bazında çok kısa sürmüş olmasıydı. on üç saniye olarak açıklamışlar. Hani ben de on saniye gibi tahmin etmiştim. Çünkü evet kısa sürdü. Kısa sürmese o sarsıntı gerçekten çok e, büyük felaketlere yol açabilirdi çiçeklerim. Hani çok değilse de bir miktar e, mesleğimden dolayı, hocalarımın hassasiyetinden dolayı bilgim var bu konuyla alakalı. Rabbim hepimizi esirgesin. Daha kötülerini, daha beterlerini e, kimseye yaşatmasın, bize de yaşatmasın. Tam olarak dün <laughs> burada oturuyordum. Şurada oturuyordum. Şu camı tamamen açmıştım. Bunları oraya itmiştim. Göktuğ buradaydı. Göktuğ'a kahvaltı yaptıracaktım. Ona bir şeyler bir şeyler yaptım. Böyle kek gibi, krep gibi farklı bir şey yaptım. Onu da şuraya koymuştum. Onun so- soğumasını bekliyorduk. Camı full açtığım için ben de dışarıya doğru sarktım. Sigara yaktım. Sigara içiyor, içecektim. İçiyordum. Sigaradan bir, bir kere çektim. Ee, aynı zamanda da görüntülü bir şekilde yeğenimle konuşuyordum. O da maalesef bizimle birlikte yaşadı ve kendisi Maraş'ta şu an. Ee, sonra dedim, önce Göktuğ'a kızdım. Zannettim ki masayı şey yapıyor. Şöyle masayı oynatıyor zannettim. Çünkü durmuyor ya yerinde. Of Göktuğ yapma anneciğim dedim. Sonra yeğenime dedim ki Emoş galiba, Emoş galiba deprem mi oluyor demeye kalmadan o sarsıntı bir anda şiddetlenmeye başladı. Şöyle kombinin e, böyle titrediğini hatırlıyorum sadece ve camlardan ses geldiğini hatırlıyorum. Ee, bir elimde telefon, hemen şeyi söndürdüm, sigarayı. Göktuğ kucağıma aldım şuradan. Ondan sonra içeriye gittim. Tam giriş kapısında e, Ahmet'le <laughs> buluştuk. Ahmet Altan da Yüzüm gözüm şiş çok, yani o kadar <laughs> tedirgin uyuduk ki yani ben böyle <laughs> böyle eşim her şey e, yataktan döndüğünde bile o şeyi ben uyandım. Lambaya, e, gece lambasına şey bağladık. E, çünkü avize yok bizim yatak odasında, normal şey var. Duvarda da gece lambası var. Onun sapına e, metre bağladık. Hani şey olursa ben hani göreyim diye. Ondan sonra neyse dünden devam edelim. Ee, tam giriş kapısının orada Ahmet'le buluştuk. Hemen çocuklarımı aldım, salona geçtim. Ee, yere köşeye oturduk. Koltuk, iki koltuğum benim tam köşe yapıyor. Oraya oturduk. Zaten sarsıntı hani dediğim gibi ben on saniye falan zannetmiş. Yani öyle tahmin etmiştim. on üç saniye olarak açıklanmış. Oraya oturduk. Baktım onları oturttum. Ee, sarsıntının geçtiğini hissettiğim anda hemen kalktım. Koştum, gazı kapattım, elektriği kapattım. Tekrar çocuklarımın yanına gittim. Avize hala sallanmaya devam ediyordu salonda. Avizenin sallanması durduktan sonra hemen kalktım. Çocuklarımı salonda bıraktım. Abisiyle Göktuğ, Ahmet Altan'la Göktuğ. Ee, dedim siz burada kalın, ben hemen şey yapayım. Bir çanta hazırlayayım. Dışarıya çıkalım diye. Zaten aşağı indiğimizde sokak mahşer yeri gibiydi. Yürüyüş yolu mahşer yeri gibiydi. Ee, parka gittik. Orası da yani iğne atsan yere düşmeyecek kalabalıktaydı. O kalabalık hani zaman zaman azaldı, arttı falan derken gerçekten kötüydü. Yani çok e, korkunçtu. <clears throat> Ahmet Altan Allah'tan çok soğukkanlıydı. O e, Ahmet Altan da dışarıya çıkacaktı çiçeklerim. Anneciğim dedim kahvaltını yap. Ondan sonra ben ona bir şey yaptım, kahvaltı hazırladım. Hemen. Ondan sonra dedim ki anneciğim sen evden çıkmadan ben bir dedim duşa gireyim. Bir gün öncesinde çiçeklerim biz araba almaya gittik. Sabah da çok erken kalktık falan. Bütün gün dışarıdaydık akşam on bire kadar. Oradan oraya, oradan oraya. <coughs> Zaten dört beş gündür yine sırtım ağrıyordu. Şey dedim anneciğim ben hani akşamdan da hani duş alıp yatsam belki rahatlatırdı ama Göktuğ uyuturken ben de uyuyup kalmışım öyle.
Dedim anneciğim sen çıkmadan ben bir duş alayım. Hani belki sırtım rahatlar, çok ağrıyor falan diye. Böyle konuştuk Ahmet Altan'la. Sen dedim kardeşinle güzelce ilgilen. İyi, dikkatli bir şekilde bak ona. Ben dedim hemen gireyim çıkayım duşa. O kahvaltı yaptı. Ondan sonra ay vallahi insan <laughs> hep bir tedirginlik. O kahvaltısını yaparken Göktuğ'la ilgilendi aynı zamanda. Ben hemen duşa girdim çıktım. <clears throat> Diyorum ya, sonra hemen işte Göktuğ'a şey yaptım. Ee, bir şeyler hazırladım. Onun soğumasını bekliyordum burada. Dışarı çıktığım, yani dış, yine, hani pijamalarımızla şeyle Ahmet Altan da işte dışarıya çıkacak diye. Biz Göktuğ'la balkondayken o da dişlerini fırçalamaya girmiş lavaboya, banyoya. O zaman anne diyor tam gargara yapıyordum diyor. Ben şey zannettim diyor. Hani çıkayım diye sen kapıyı ittiriyorsun. Çünkü o hep uzun kaldığı için şeyde hep bunun şeyi oluyor aramızda. Hadi hızlı çık falan gibi. Ondan sonra dedi anne ben sen ittiriyorsun zannettim dedi. Kapıyı açtım dedi. Baktım kimse yok. Bir döndüm arkama, banyodaki her şey sallanıyor dedi. Ondan sonra o hemen işte o orada o banyodan çıkmış, biz buradan içeriye girdik. Salonda buluştuk. Ee, yine de relaxtı yani Ahmet Altan gerçekten. Korkmuştu ama relaxtı. Yani böyle soğukkanlı davrandı Allah'tan. Sonra hemen e, bebek çantamızı hazırladık. Genelde zaten hep hazırdır bebek çantamız ama hani üzerine eklemeler yaptım. Çünkü eve tekrar girebilir miyiz veya ne zaman gireriz belli olmadığı için. Hemen Göktuğ'a hazırladığım şeyleri falan da saklama kabına koydum. Çıktık, daha ben ağzıma bir lokma bile koymamıştım. Çıktık işte, gittik, geçerken börekçiden bir börek falan aldık. İçecek aldık. <coughs> Ondan sonra parka oturduk işte. Ee, akşama kadar da oradaydık. Yedi buçuk sekize geliyordu sanırım saat eve geçtiğimizde. Hava artık soğumuştu. Göktuğ uyuyamamıştı hiç. Ee, Göktuğ emerek uyuduğu için dışarıda da rahat ememediği için bütün gün uyuyamadı.
En son işte eve girmeden önce tam yeni uyumuştu. O da şey, teyzesi şey yaptı işte. Bebek arabasıyla gezdire gezdire onu uyuttu. Ve ben o arada zaten diyorum ya, sırtım belim dört beş gündür çok ağrıyor yine. Ee, onun yorgunluğu var üzerimde. O anın stresi, hani o gerginliğin bir yorgunluğu. Sonra başım ağrımaya başladı sanırım ıslak dışarıya çıktığım için falan derken gerçekten böyle garip bir gündü. Tam olarak o şeyi hatırlayamıyorum mesela, o deprem anını hatırlayamıyorum. Neyse sonra eşim geldi işte birkaç saat sonra, çünkü ancak gelebiliyor zaten. Ee, ondan önce işte ablam, büyük ablam geldi yanımıza parka. Yeğenimle benim evim yakın, o eşi çocukları falan onlar parktaydılar biz gittiğimizde. Ondan sonra bu arada çiçeklerim, hani bak eşimle çok rahat iletişim kurduk. Ee, büyük ablamla çok rahat iletişim kurduk. Ondan sonra ama küçük ablamla falan yani belki yüz defa, belki elli defa bilmiyorum. Aradık birbirimizi ama asla hatlar düşmüyordu. Yani küçücük bir şeyde o telefon hatları çekmiyor. Çekmiyor yani. O da gerçekten kötü ve ürkütücü bir şey. İnsan hani ne olduğunu e, hani göremese bile o an bir haber almak istiyor veya iyiyim demek istiyor. Çünkü biliyorsun yani seni merak edeceklerini. Sen de onları merak ediyorsun. O an haber almak istiyorsun ama hiçbir şekilde e, şey yapamıyorsun yani. Düşünün on saniyelik, on üç saniyelik bir e, doğal felakette hatlar alt üst, yani internet alt üst. Bilmiyorum. O da bir garip yani. Böyle gerçekten saçımı bile tarayasım yok yani şu anda. Hiçbir şey yapasım yok. Ablam, küçük ablamlar bizde kaldı. Onların evi yani neredeyse kırk yıllık bir binada oturuyorlar. Çünkü çocuklar endişe duydukları için onları göndermedik. Bizde kaldılar. Öyle işte çiçeklerim, böceklerim. Yani işte dün parkta hepimiz toplaştık. Önce Ahmet, ben, Göktuğ vardık. Sonra küçük ablamın e, çocukları geldi, Seher'le Mehmet.
Ondan sonra işte büyük ablam geldi. Onun çocukları geldi derken sonra eniştem geldi. İşte Mete geldi. Mete geldikten sonra, yani eşim geldikten sonra bir şeye geldik. Eve geldik gittik. Ahmet Altan'a işte sivit e, polar falan aldık. Yedek pol, e, hani kapşon, kapşonu falan aldık yanımıza. Göktuğ montunu falan aldık. Yedek kapşonu aldık ona da. Hani çünkü eve girip girmemekten emin değildik. Ama sonra çünkü ısrarla zaten girmeyin diyorlardı. Ama biz geldiğimizde e, Bodrum'a falan da indik. Binamızı kontrol ettik önce yukarıya çıkmadan. Sonra eve geldik. Ben hani baktım en, hani burada olduğumuz için en çok burada mı hissettik bilmiyorum ama balkon felaket sallandı gerçekten bizim. İşte burayı kontrol ettim. Hani dökülen falan bir şey var mı diye kontrol ettim çiçeklerim. Hani biliyorsunuz benim evimde bir sürü raflar var. Raflardaki bardaklar, kutular bile e, dökülmemişti. Yani o da bizim biraz içimizi rahatlattı. Sonra dedik ki o zaman gidelim yani evimize. Öyle büyük ablam evine geçti çünkü onun oğlu eve geçmişti. Dışarıda durmak istemiyordu diye. O mecburen gitti. Sonra işte biz de küçük ablamlarla bize geçtik. Şey yaptık. İşte bir yemek falan yaptık. Ben hiçbir şey yiyememiştim. Börek falan aldık. Onu da yiyemedim desem yeri yani. Bir iki lokma aldım. Bütün gün onlarla kaldım yani. Öyle işte çiçeklerim, böceklerim, gerçekten Rabbim bir daha kimseye yaşatmasın. Ya benim evimde hiçbir şey e, dökülmemişti. Yer değiştirmemişti bile. İşte küçük ablamın evinde böyle çocukların dolabının içinde şey varmış. Yeğenimin takım çantası varmış. O düşmüş, dökülmüş falan. Seher'in kitapları falan düşmüş raftan. Öyle birkaç bir şey böyle tam düşmeye yaklaşmış. Şey yapmış. Ee, böyle uca kadar gelmiş rafların. Düşmemiş. Onlarda da durum öyleydi. Büyük ablamın evinde de öyle düşen dökülen falan olmamıştı. Öyle işte çiçeklerim, böceklerim yani. Havada mesela bugün de çok soğuk. Rabbim gerçekten herkesin yardımcısı olsun. Dün de eşim arabaya işle gitmiş. Arabaya işle <laughs> gitmiş. Tamam. Eşi arabayla gitmişti. <coughs> Ee, arkadaşlarına göstermek için. Hem de denem, hani deneyimlemek için arabayı. Ondan sonra gelirken de dedik hani ben dedim hani arabayı alma orada bırak gel, çünkü hani trafik var, eve gelmen hani yanımıza gelmen uzun sürer. Ondan sonra o dün Marmaray'la geldi işte, Marmaray metro yaptı. Sonra akşam trafik sakinleştikten sonra eniştemle tekrar Marmaray'la gidip arabayı getirdiler. Ne olur ne olmaz hani gece belki arabada kalmamız gerekir falan diye. Ama mesela bir gün öncesinde arabamız yoktu. Öyle bir durumda da yine dönüp dolaşıp evimize gelecektik yani. Yapacak pek bir şey yoktu. Ne yapabilirsin yani? Ne kadar sokakta durabilirsin? Ayrıca bilen bilir yani İstanbul sokak. Zaten sokakta durmak da anlamsız. O kadar anlamsız ki sokakta durmak çiçeklerim. Yani sokaklar daracık zaten, hiç boş, boşluk yok. Binalar arasında boşluk yok. Sokaklar dar. Karşılıklı binalar yani. Allah korusun herhangi bir yıkım, göçük vesaire olsa deprem anında, hani daha şiddetli bir depremde ya da dünkü şiddetle daha uzun bir deprem olsa <coughs> bence İstanbul'daki binaların yüzde doksan beşi yıkılır. Allah korusun yani böyle bir şeyden. Yıkılsa inanın ee, şey kalmaz yani. Yani ulaş, yani size ulaşılması bile imkansız. Yani o yüzden ben şey diyorum, sokakta duracağına evinde dur, yerin belli olsun. Yani adresin belli olsun. Ben bunu Maraş depreminden sonra da hep söyledim yani. Hani eğer çıktığında çok hani yakında hemen ulaşabileceğim bir toplanma alanı yok ise evinde dur. Çünkü e, sokakta herhangi bir göçük yaşayıp altında kalma riski çok yüksek, yüzde yüz yani neredeyse. Ya da yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz doksan dokuz öyle. Ee, hani dokuz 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 dokuz. Ee, o yüzden hani diyorum en azından evinde adresin belli olsun ki hani oradasın diye bilesin.
Çünkü sokakta gidip orada yüz metre ya da beş yüz metre sonra başka bir binanın altında da kalabilirsin. Böyle bir durum var maalesef İstanbul'da. Ve inanın şu benim yakın çevremdeki binaların hepsi dün sokağa çıkmış olsaydı, ki hepsinin çıktığını düşünüyorum. Herkes sokağa çıkmış olsaydı bizim o gittiğimiz toplanma alanı var ya, e, ki orası da toplanma alanı olarak hani resmi bir şeyi yok yani ibaresi. Hani orada e, açıklık var diye biz oraya gitmeyi tercih ettik. Birçok insan yürüyüş yolunda durdu mesela. Ee, yakında bir lise var. Orası toplanma alanı olarak gözüküyor AFAD uygulamasında. Bir de bizim sokağın sonunda hemen yürüyüş yolunda çok açık kocaman bir alan vardı. Orada toplanma alanı levhası vardı. Ee, ama şu an orası şantiye ve İstanbul'da e, birçok toplanma alanı şu an şantiye halindeymiş. Yani etrafı çevrili, içeriye giremiyorsun çünkü içeride inşaat çalışması var. Bitmeyen inşaat çalışmaları var. Bilmiyorum yani. Garip. Konuyla alakalı konuşacak o kadar çok şey var ki inanın ama dikkat etmek gerekiyor. Ne bileyim yani temkinli, dikkatli olmak gerekiyor. Dün de gördüğümüz üzere bu öyle haber vererek gelen bir şey değil yani. Hiç beklenmedik bir anda geldi yani. Bilmiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten Rabbim tekrar büyük felaketler yaşatmasın. Hiç kimseye, hiçbirimize, ülkemize. Yani çünkü ben İstanbul için şöyle düşünüyorum. Bırakın Türkiye'deki diğer insanlara, gönüllüleri, yardımseverleri veya e, hani sivil kuruluşları, bırakın onları yani hiç hiç kimsenin yardım edebil- edebileceğini düşünmüyorum büyük bir depremde İstanbul'a. Yani hani şu beklenen büyük deprem var ya, yani o söylenen deprem olduğunda ben İstanbul'da taş üstünde taş kalabileceği ihtimalini hiç veremiyorum yani. Çünkü yaşıyoruz, görüyoruz çoğu binada yani çok hani kötü görünmeyen binaların çoğu da cephe giydirme yapılmış binalar çiçeklerim. Gerçekten e, cephesi giydirme yapılmış binalar. İçi hala çürük kırk yıllık elli yıllık binalar var yani buralarda. O yüzden Allah herkesin yardımcısı olsun.
Balkonda üşüdüm çiçeklerim. <clears throat> İçeriye geldim. Boğazımda kötü olmuş vallahi, sabah uyandım. Kalktım, herkes işe gitmiş. Hiç duymadım onların gittiğini. Eşim, eniştem, ablam hepsi gitmişler işlerine. Çocuklar da uyuyor işte. Öyle çiçeklerim, böceklerim. Merkez üssü Silivri olduğu için halam Silivri'de. Çerkezköy'de de kuz-, kuzenim var. İşte, e, kayın, kayın, ay, kayınlarım var, eltilerim var. E, onlar daha fazla hissettiler. Yani onlar artçıları da çok hissettiler. Biz birkaç tane artçıyı hissettik. Ee, akşam iki tanesini ablam hissetti işte. <clears throat> Ee, tam sıfır sıfırda bir artçı olduğunu hissetti ablam. Ee, sonrasında bir tane daha oldu. Onu da hissetti. Ben de dün saat üç, üç çeyrek gibi falan e, parkta böyle bir gittim geldim. Onu hissettim. Ben başka artçıları da hissetmedim yani. Öyle çiçeklerim, böceklerim. Kuzenim de yazık, e, abim, amcamın oğlu. O evde değilmiş sanırım, İstanbul tarafındaymış. Ondan sonra eşi de işteymiş. Kızları da evde yalnızmış. O çok korkmuş. Yani birçok çocuk evde yalnızdı büyük ihtimalle. Ee, çünkü okullarında tatil olması sebebiyle program olmayan çocuklar evdeydi. Tatil olduğu için. Ve birçoğu yalnızdı büyük ihtimalle. Birçoğu yalnız karşıladı yani depremi. Onlar için de eminim çok zor olmuştur, travmatik olmuştur. <sighs> Gerçekten zor bir şehirde yaşıyoruz. Yani her şeyin daha da zorlaştığı bir şehir. Ama yapacak bir şey yok. Yani ekmeğin neredeyse sen de oradasın yani. Ne gelir ki elden. Öyle çiçeklerim, böceklerim. Böyle kısaca bir özet geçmek istedim yaşananları hatırladığım kadarıyla. Ee, çünkü diyorum ya, ben o sarsıntı anını falan çok net hatırlayamıyorum. Hani evet, çok korkunç ve şiddetliydi, hatırlıyorum bunu ama Ee, hani rüya gibi, hayal gibi falan hissediyorum. Ama sonrasında işte ben dün bütün gün haberi, haberleri bile bakmadım telefondan. Hiçbir şey yapmadım. Çünkü hani şarjım biter, ne olur ne olmaz. Yanımda daha hiç kimse yanımda değildi yani. Hani yeğenlerim, işte ablalarım, eniştelerim, eşim. Yani ilk eşimle zaten direkt haberleştik. Daha sarsıntı tam bitmemişti bir eşimle haberleştiğimizde. Ee, öyle yani. O yüzden akşam eve geldiğimde baktım ve gerçekten çok şiddetliymiş. Yani hani bazı böyle kamera görüntüleri, güvenlik kamerası görüntüleri, işte bebek kamerası görüntüleri, bazı e, işte fenomenler, influencerlar şeyde e, hani mesela ürün tanıtımı falan çekenler o an <coughs> kamera açıkken yakalanmışlar. <coughs> Korkunç yani gerçekten. Tam hatırlayamıyorum ama unutamıyorum da. Ben tedirgindim. Akşam eşime şey diyordum. Yani de işe gitmesen, işe gitme yarın falan diye. Ama ne yapacaksın yani, işte mecbur. Herkes işine gücüne de gidecek. Hayat devam edecek yani. Çünkü zaten her an böyle bir risk var İstanbul'da. Her gün, her saat, her dakika böyle bir risk var zaten. Yapacak bir şey yok. Allah yardımcımız olsun. Öyle işte çiçeklerim, böyle bu şekilde kapatmış olayım bu videomuzu da. Böyle kısacık bir video olsun. Durumu özetleyen, ne yaptık, ne ettik, ne haldeyiz, ne yoldayız diye. Bakalım, biz evdeyiz çocuklarla, hava çok soğuk bugün. Soğuk, buz gibi, balkonda üşüdüm. Ee, yani herhangi bir sarsıntı durumunda da çıkarız arabamıza. Bineriz arabayı da böyle bir açıklığa çekeriz. Arabamızda bekleriz. Yani yapacak bir şey yok. En yapabileceğimiz şey bu. Öyle çiçeklerim, böceklerim. O zaman görüşürüz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dua edelim ülkemiz e, bir daha böyle bir felaket yaşamasın. Gerçekten Maraş depremini bile daha unutmadık, unutamadık. Şubat depremini unutmadık, unutamadık. O zamanki kayıplarımızı unutmadık. Daha onun acısı çok taze.
Allah en iyisini bilir. Hakkımızda hayırlısını, afiyetlisini versin. Görüşürüz çiçeklerim, böceklerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.